Merhaba YouTube. Don't forget to subscribe this handsome guy's YouTube. <laughs> Görüşürüz.
Wow. Yani şu an piknik yapacağımız alana geldik. Yani indik şimdi. Eşyalarımızda şu kameralara geçeceğiz. Yani benim düşündüğüm aslında gelmeden önce şuydu. İşte piknik yapacağımız yerle şelale arasında çok kısa mesafe yürüyerek gideriz diye düşünüyordum ben. Ama öyle değil. Yani şu anda bir daha gösterebilirsin şöyle. Yani burada pikniğimizi yapıp şelaleye doğru yaklaşık 10 dakika sürer diye düşünüyorum ben. Geldiğimizde öyle hissettim çünkü ben. Yani burada pikniğimizi yapacağız. Yüksek ihtimal bir 3'e 4'e kadar burada takılırız, vakit geçiririz, yemek yeriz diye düşünüyorum. Oradan sonra en son şelale için bir daha gideceğiz. Öyle. <laughs> Şu an yardımcı olun bence. Şu an herkes eşya taşıyor. O zaman gidelim. Devam. <laughs> Evet, şu anda mangal öncesi hazırlıklar devam ediyor. Herkes bir iş yapıyor. Burada arkadaş odun kırıyor.
Mă fereacă, trebuie să spăl ăștia, mă.
Muhammed nasıl gidiyor? Muhammed, bir şeyler diyebilirsin. Utandın sen bir şey. Sen şu an bir utandın sen. Mısır'dan geldi. Mustafa Salah'ın çok yakın arkadaşı.
Mısır'dan geldim. Tam şeyi yıkıyorum.
<laughs> Yürürken Podolski'ye denk geldik şu an.
Evet.
He is Podolski. Can you say something?
Of course, everybody who wants an autograph, they can contact me. You guys, and I think next season I will go back to Galatasaray.
Gaz ver. Gaz ver.
Yeah,
Do you miss Galatasaray?
of course.
Really?
Of course, I miss. They are the best.
<laughs>
Especially Chai. Cimbom, Cimbom.
Jimbo, Jimbo, Jimbo. Like that, en büyük Cimbom.
En büyük Cimbom.
Yes. The biggest Cimbom like.
Okay, en büyük Cimbom.
<laughs> Nice. Burada da işte Ahmet arkadaşımız burada.
Evet.
Kendisi Kayseri'nin önemli isimlerinden.
Öyle zor bir durumdayız.
Düşüncen nedir?
Ne hakkında?
Burası hakkında şu an ilk izlenimlerin nedir?
Şu an azınlıktayız. 3 kişiyiz herhalde sanırım.
Türk olarak aynen.
Evet, 3 kişiyiz.
3 Türk <laughs> Tüm dünyaya bedel o.
Dünyaya karşı. İyi, şu an için her şey yolunda. Güzel gidiyor.
Güzel.
Doğayı çekersen zaten gayet.
Tabi tabi, doğa zaten ayrı.
Evet.
Yani güzel güzel.
Her şey iyi. Pol de burada.
Aynen. Podolski de burada şu an arkadaşımız.
And the next year, like the year after our class, our department, our studies became completely English. So <laughs> my class will be the last English at the last semester. <laughs>
Hazırlıklar devam ediyor. Yani biraz sonra, yaklaşık 2 saat sonra hazır olur diye düşünüyorum. Şu an hayatımda ilk kez şu işlere giriştiğimi söyleyebilirim. <laughs> Biraz sonra seninle konuşamam herkesle. Şu an çok da hani bana göre lezzetli gözükmüyor ama hani çok lezzetli olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani çoğunluğunu tabii arkadaşlarımız yapmış olsa da biz de böyle elinden tutmaya çalışıyoruz. <laughs> Hatice. Hatice bak. Shortly Hatice. Yeah.
Hard.
Keep going.
<laughs> Yeah. <laughs> Yeah, for him to understand.
Yeah, but it's true yeah, because people
<laughs> Yeah, some words. <laughs>
Utandı.
can understand.
She was shy.
Like if you're talking in English, people can understand.
Merhaba.
Arkadaşımız Kazakistanlı. Türkiye'yi ve Kayseri'yi çok sevdiğini söyledi. Biraz konuş istersen. Öncelikle şundan bahset istersen.
Merhabalar.
Kayseri ile ilgili çok kısa cümleler. Burayla ilgili şu an atmosfer nasıl, orayla ilgili birkaç cümle söylesin. İstersen.
Ay, o kadar da Türkçe bilmiyorum. <laughs> Tamam.
İngilizce de söyleyebilirsin hani. We can translate for you.
Okay. Kayseri'ye okumak için geldim Kazakistan'dan. Şu anda pikniğe geldik. Pikniğe.
Piknik aynen.
Evet.
Waterfall.
Waterfall yes, doğru. Ya şey, şelale. Şelale.
Şelale.
Şelale mi?
Aha, şelale.
Şelale. Aynen şelale.
Şelaleye geldik. Piknik yapmaya. Onlar gösterse.
Bu kadar.
Evet, ne diyeyim?
Son diyeceğim bir şey var mı? Şu an atmosfer nasıl? Güzel mi? Mutlu musun?
Atmosfer çok güzel. Çok mutluyum ya. Çok iyi insanların yanındayım.
Şu anlık diyeceğimiz bir şey yok. Yavaştan yemeğe geçiyoruz. Diyeceğim birkaç cümle.
Ya hava beklediğimden güzel, biliyor musun? Yani ben daha soğuk bekliyordum. Ona göre sıkı giyindim ama memnunum yani, güzel. Az sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra daha mutlu olacağımı düşünüyorum. Biraz yorgunuz. Az uyuduk ama ortam güzel ya. Biraz dinleniyoruz şu an.
Bence de.
Sonra şelaleye gittiğimizde daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Beklemede kalın.
Ama şimdi abi İngilizce nasıl konuşuyor? Hi, how are you? Ha, şu an makyaj yapıyor. Bir dakika. Yeni röportaj için Japonya'ya gideceğiz. Japonya'dan gelen arkadaşımız Tokyo Drift filmi de çok güzeldi. Fast and Furious.
Favori karakterin hangisiydi?
Tabii ki de orada Han. Oradaki yani Han karakteri gerçekten oradaki o çerez yemesi büyüktür.
Çerez Reis.
Bütün Fast and Furious şeyleri diyebiliriz.
Vin Diesel'in keli falan.
Aynen onları diyebiliriz. Şu an işte arkadaşımız kendi kişisel bakımlarını yaparaktan onları bekliyoruz biz. Birazdan onlara hani sorular soracağım. Ama hani İngilizce konuşmam gerekiyor çünkü Türkçe bilmiyor.
But
Personally, my English level is not good. I will ask you basic question. Talk about yourself. Introduce yourself.
okay, so hi, <laughs> my name is Airi Osaki. I'm from Japan, but I usually study in Lithuania. That's why I'm here with Erasmus program. So about Kayseri, I really like Kayseri because yeah, it's a good city for studying.
Really?
Like you can focus on studying, and there are many cafes. So I love to visit many cafes. And for example, today we are in a waterfall, and I'm enjoying with international people. So yeah.
But we are not yet see waterfall.
<laughs> Yeah, exactly.
Genelde yabancılarda şöyle bir şey var. Şu an anlamıyor. You don't understand now, but I am translating.
<laughs> Okay.
<laughs> Genelde hani benim gözlemlediğim kadarıyla yabancı, hani Erasmus'la gelenler ya da burada okul okuyanlar Kayseri'yi seviyorlar. Bu da Kayseri için çok güzel bir şey.
So I enjoy usually listening to music, and when I have a lot of free time, I like to knitting sweater or something like that.
Okay, aynen. Oh, really?
Yeah.
But that's nice.
Yeah.
Last question.
Okay.
What is your favorite city in Turkey?
Okay. So to be honest, I have never been to other cities.
Kayseri falan. Really?
Okay.
Really?
So I love Kayseri and
Because just see Kayseri.
Yeah, not because of that. In general, I like not busy city. You know, I don't like to go to nightclub or anywhere like that. So I'm maybe like I might like to go only one day, but to stay, to live, I really satisfied in.
So you don't like Istanbul?
Don't forget subscribe this handsome guy's YouTube. <laughs> Yoshiros.
Şu an Türkçe konuşacağım çünkü ikisi de Türkçe biliyorlar. Türkçe anlıyorlar. O yüzden benim için çok daha rahat olacağı için Türkçe konuşacağım. Yanımızda şu an Fatma var. Fatma, ben de şu an bilmiyorum hangi nereden geldiğini, nereli olduğunu bilmiyorum. Sen bence biraz kendinden bahset. Nereden geldin? Kaç senedir Kayseri'desin?
Yeah.
Bunlardan bir bahset istersen. Sen kimsin? Fatma kim?
Tamamdır. <laughs> Tamam. Merhaba, ben Fatma. Iraklıyım.
Give me no.
Ben biyomedikal mühendisliği okuyorum. 5 yıldır Kayseri'deyim.
Why?
Başka
5 yıllık kardeşim.
<laughs> No.
yani evet 5 yıldır.
5 yıla göre arkadaşlar <laughs> şu an çok sesli bir ortamdayken şöyle çekebilirsiniz ya da.
No. Okay.
Zor şartlar altında şu an video çekiyoruz. Kayseri seviyor musun?
Kayseri'yi seviyorum. Bazı arkadaşlar Kayseri'yi pek çok sevmiyorlar, sakin diyorlar falan filan.
Not bad. Yeah, why are laughing?
Ama ben alıştım, çoktan alıştım. Çünkü öğrenciler için çok uygun bir ortamdır.
Virgül koyuyorum. Arkadaşlar şunu çeker misin? Sesin algılanmayacak. Ondan şey yapıyorum. Ya gerçekten şu an işte ben onları kullanmıyorum.
Mikrofon.
Hiç çok üşeniyorum onları.
Tamam.
Mikrofon soru da mikrofon tak diye. O benim büyük bir hatam biliyorum. Neyse biz devam edelim.
Hı hı.
Kayseri sevdiğini söylüyor. Kayseri güzel bir şehir. Türkiye'de gezdiğin hani şehirlerden çok şehir 5 yılda gezmişsindir. Yani en sevdiğin veya en etkilendiğin şehirler hangisi?
Evet, aynen. Evet, ben çok şehir gezdim.
Gezmeyi seviyorsun.
Aynen gezmeyi çok seviyorum ben.
Doğuya gitmişsindir, batıya. Doğuya gittin mi? İşte bu Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep gibi.
Doğu derken yok yok. Onlara gitmedim. Ben şey gittim İstanbul'a, Ankara, Karadeniz'e gittim. Eskişehir'e gittim, Mersin'e gittim. Antalya'ya gittim.
Tek bir şehir seç desem. Gezdiklerinde hangisi sence? İşte tarihsel olur, işte insan olarak olur, başka şekilde olur.
Tamam. Şimdi ben genel olarak deniz olan yerleri çok seviyorum.
İnsan, ha.
Ama en sevdiğim şehir Eskişehir. Çünkü aynen çünkü çok güzeldir, tatlıdır.
Orası öğrenci şehri.
Küçük bir şehir. Aynı zamanda çok güzel yerleri var. Yani gezebilecek bir yerleri çok güzel. Bu yüzden onu en sevdiğim Eskişehir.
Thank you so much. Burada ise English. Really? Mix better. Mix? Okay.
Because she oh touched and laughter.
Okay. My friend name is Ahmet. Ahmet from Yemen.
Yemen. Hello.
Yemenli Kayseri'de ne kadardır bulunuyor? Aynı soruların benzerini soracağım ama İngilizce sormamı istiyor. Gerçi şu anda konuştuklarımı yüksek ihtimal anlıyor. Anlamamazlığa gelebilir. <laughs> Anlıyor. Okay.
5 years ago.
5 years ago.
Yeah, same with her.
Same.
Yes.
Your friend okay.
Yeah, actually, we have studied Turkish language together.
No, what is this?
Where's mine?
Together.
The same institute.
Wait, wait. My friend.
Excuse me.
<laughs> My friend.
Hey.
My friend. Just 2 minutes.
What did I do?
اتكلم عربي يا ولد.
<laughs> Şu an bir uyarı yapmam gerektiği için onlar da anlayışla kalacaklar ya. Okay, nerede kalmıştık biz?
5 years ago.
What are you thinking about Kayseri, Turkey? Not 5 years is big, like for me.
Yes. Actually, beginning when I came to Kayseri, I thought this city will be boring for me.
You can talk biraz daha sesli.
But yeah, of course. But then I realized it's the best place for students. It's a calm city. It's not so expensive for students. It's also not crowded, so you can move with your freedom here in Kayseri. So really, it's a good place for students. But of course, maybe it's not one of the best cities in Turkey for tours or for trips.
Kayseri is not good city to trip or I don't answer.
It's not good, but not of one of the best.
Ah, what is your best city in Turkey?
Antalya.
Really?
So yeah, I have been.
Yeah, you like sea, ocean.
Yes, I have been to Land of Legends.
Really? Ah,
There are some festivals there, and the atmosphere there was so incredible, really, for us. Something new for me.
that's nice.
Görüşürüz. Please subscribe the channel. E Yapalım O Zaman.
Görüşmek üzere. Yeni röportaj arkadaşlarımız Mahmut and Hatice, Hatice, shortly Hatice. Onları birkaç, hani sorduğum soruların benzerini, hatta aynısını soracağım. Önce Mahmut'tan başlayacağım. Mahmut'a Türkçe sorabilirim çünkü Türkçesi gayet güzel. Anlıyor, konuşabiliyor. Ama şu an konuştuklarımı Hatice anlamıyor. Önce bir kendinden bahset. Sen kimsin?
Tamam.
Ne zamandır Kayseri'desin? Kendine ama introduce yourself.
Türkçe olarak değil mi? Tamam, sıkıntı yok.
Türkçe yok, English, Turkish.
Ben Mahmut Ali Alamin, Sudanlıyım.
Sesli biraz.
2018 buraya geldim. Biyomedikal mühendisliği okuyorum. Şimdi 3. sınıftayım. İnşallah seneye mezun olacağım. Zaten bugün çok çok iyi bir gün. Piknik beraber çektik.
Evet.
Gerçekten çok mükemmel, güzeldi.
Pikniği ayarlayanlardan, organize edenlerden biri Mahmut. Hatta kendisi de organize etmiş diyebiliriz. Yani 3-5 kişi toplaşıp organize ettiler.
Teşekkürler.
Mahmut da onlardan biri.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Da
Açıkçası bir şey söyleyeceğim. Aslında ben buraya gelirken Kayseri'yi hiç sevmedim. Ama birkaç yıl sonra gerçekten sevdim yani. Benim evim gibi oldu. Yani herhangi bir şehir giderken hemen Kayseri'ye özlüyorum yani. Hemen hemen. Ben İstanbul'a gittim, Antalya'ya gittim, Alanya'ya gittim, Ankara'ya gittim. Gerçekten Kayseri en sakin bir şehir. Gerçekten çok kalabalık.
Sakinliği, siz sakinliği seviyorsunuz yani.
Evet, sakinlik seviyorum da ama hem de kalabalık, çok kalabalık istemiyorum. Yani İstanbul gerçekten çok kalabalık. O yüzden İstanbul'u sevmiyorum.
Okay. Thank you so much. Şimdi I'm turning my friend Hatice.
<laughs> Hello.
<laughs> Okay, you don't understand all of them.
I understand a bit. Just a bit.
<laughs> Little bit. Okay.
Yeah.
Firstly, if you want, you can introduce yourself. How are you?
Yeah, my name is okay.
Talk about yourself and talk about Kayseri.
Okay, as well. Okay.
Firstly, introduce yourself.
Okay. My name is Khadija.
Start.
I came to Turkey for Erasmus experience, and I'm studying. I'm doing an internship at Erciyes University, and I work at the international office.
International.
Yes,
You are working in that.
yes.
Okay.
At the university.
Okay, we can talk about Kayseri like that.
Okay.
Other city and or Kayseri.
Okay, to be honest, now I got used to Kayseri, so I think I like it. It's a nice place.
Nice place.
Yeah.
Your favorite city in Turkey?
Adana.
Really? Ha, I know, I know.
Yes, very good.
Adana'yı çok seviyor ama niye sevdiğini bilmiyorum. O yüzden bir sonra
Adana'ya gidek, yeme kebap yiyek. Adana kebap yemesi sevap.
Adana kebabı.
Adana kebab is amazing.
Why Adana? Just wait, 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 wait.
Okay, yes.
Explain but just three words.
Mm. Three words.
Yes, three words for Adana.
Adana.
Adana is crazy, hospitable,
Adana or Adana people?
everything.
Okay.
<laughs> People and the city, like hospitable people
Crazy. Crazy. Hospitable. And dangerous.
and interesting.
Interesting. Nice. Okay, you can talk about today. How is going now?
Okay, so we came here. Okay, this is Kayseri, so this is still part of Kayseri.
Yes.
We are here at the, yeah,
It's biggest thing for Kayseri.
But you know the best place in
yeah.
Yeah?
Kayseri? The best place in
The waterfall.
Yeah.
Kayseri, I think.
<laughs> Yeah.
This one, you think?
Kapuzbaşı waterfall.
Okay, yeah, the waterfalls.
Yeah, the best place in Kayseri, yes.
We came today. I saw them just from far, so we will go later, but I know I will enjoy it a lot. And we are here for barbecue. <laughs>
That's all.
You're welcome everything.
O zaman biraz sonra gideceğiz waterfall'a. Yani ben de unuttum bir dakika. Kapuzbaşı Şelalesi'ne
Shalala.
Kabul bir şeyler.
<laughs> şelale.
Shalala.
Birazdan Kapuzbaşı Şelalesi'ne gideceğiz.
<laughs>
Oradan da yani görüntü almaya çalışacağım.
See you there inşallah.
Finish. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Meşhur Kapuzbaşı'na gelmiş bulunuyoruz. Geç geç.
Çok ses var. Umarım bu konuştuklarım algılanıyordur. Görüntü olarak şu an gayet güzel. Arkadaşlarımız fotoğraflarını çekiliyorlar.
But all of us.
Yeah, but
How come?
<laughs> Manzara gayet güzel. O dosya. Yüksek ihtimal şu an konuştuğum şeyler algılanmayacak. Ama hiç önemli değil. Yani eğer algılanıyorsa sesim, yani burası ana yere göre çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani söyleyeceklerim şu kadar diyebilirim. Çok güzel bir atmosfer var. Hani hafiften böyle yağmur yağıyormuş hissi verdiği için çok güzel.
Last 2 weeks just spinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.